Bu kıyafet ne lan?
Gelinlik giydim kanka sana özel. <laughs>
<laughs>
İlk maçtan yabancılık çekme istedim.
Selamünaleyküm.
Ne alaka amına? O ne lan?
Ne oldu lan? Ben sesleri kapattım oğlum.
3 numara selam verdi, 4 numara da aleykümselam diyor. Oğlum bildiğin 7-8 yaşında bir çocuk lan.
Allah Allah.
Ay tamam. Yapacağım iş.
Oğlum bu adammış lan. Bizim adammış amına.
Ben de fark ettim lan, bizim adamdan başka kimse yoktu. Bakıyorum sıkıyorum birilerine.
Bayram çatıya, bayram çatıya inenler var.
Kankam silahım yok. 2 tane pompalım var sadece. Ama gelirim yani. Sıkıntı yok.
Bunlar ortaya atlamışlar bayram.
He?
Ortaya atlamışlar bunlar. Baydım bak bu kanaldan birini.
Tamam ben pompalıyla atlarım, bekle. Var mı daha orada?
Var, tutuyor adam bunu.
Tamam. Nereye gitti o diğeri?
Burada aşağı atla adamına koyayım.
Kafatasına sokaydım. Baydım.
Geldi adam.
Kilimi de çaldı ya. Ananızı sikeyim sizin. Yarak gibi gidene pompalı verdi amına kodumun oyunu. Güzel silah vermedi ki.
Ya mermim yok. Vallahi mermim yok ya. Daha ne yapayım?
Sen yine vektörü bulduğuna şükret. Göt bizde gidene pompalı var sadece.
Mermi bitti yemin ediyorum. Bir de baygınım var. Anam.
Kaç kişi var içeride?
3. Bizden sonra.
Çatıyı bırakalım mı?
Bırakalım. Amına kodum. Konteyner arkasında. Hemen ortadaki. Biri de yakın galiba.
Bak burada.
Marked a location.
Bir havada bak Bayram.
Oy ucu indi biri.
Oğlum nasıl düşmez lan o?
İniyorum ben aşağıya.
Hadi inelim. Altımızda.
Burada. Taraftan ses vardı kanka.
Solda.
Dur. Bot büyük ihtimal de. Bir tane daha var.
Yanımda.
O da bot. Değil. O bir daha mı var?
Bayram gel.
Geliyorum. Götündeyim dur.
Mermim yok amına.
Aldı. Götündeyim görmüyor musun?
Siktir orada değildin ilk başta göt. Adamla resmen sikiştim ben burada amına koyayım. <laughs> Konteyner arkasında.
Ben onu aldık zannettim ben bir tane daha çıkmış gelmiş.
Allah Allah. Birini aldım, diğeri var.
Ne bileyim bir dünya bot gelince anasını satayım. Ses var lan. Paraşüt geldi.
Nereye? İki oldu amına.
Sola.
Marked a location.
Gireyim mi? Altta bunlar. Alın şu çocuğu gari. Yeter, almayacağım ben bu çocuğu. Yeter.
Aman oğlum şu soldakine ne kadar çok sıktım ya. <clears throat> Şerefsiz tabi drop geldi o yüzden almaz.
<laughs> Hiç yapamam.
Bayram kaç. Evden mi sıktılar?
He.
İki kişi görüyorum Bayram.
Tamam. Oğlum köpek gibi vurdum, headshot atmadı ya, gitmedi ya. Ay. Kaan orospu çalmış. Evet ama asist yazdı.
<laughs>
Götüne koydu. Adamları gene ben buldum amına koyayım. Böyle bir bok olmaması lazım da.
Oğlum bir git ya çocuğum. Nereye Bayram?
Para çıktı mı adamlardan?
44.
Yetmez ki hiçbir şeye.
Sağdaki arabayı alalım mı? Bayram biri var, adam var bak.
Marked a location.
Tamam. Adam mı bot mu?
Girdi oraya Bayram. Adam adam. Konteynere girdi, şeye girdi. Kulübeye canı az.
Tamam anladım anladım. Gördüm gördüm gördüm.
Burada kimse yok, dön ya alana doğru. Araba var Bayram önümüzde bak, arabayı aldılar.
Nerede?
Marked a location.
Tamam. Nereye gidiyor?
Orada arkaya doğru döndü. Alana gidecek büyük ihtimalle, köprüye möprüye.
Tamam.
Aynen bak yolda gidiyor, bizim adamlar aldığımız yerdeler şu an.
Tamam. Tamam. Durmuşlar oraya, loot yapıyorlar oğlum adamlar.
Aynen.
Nerede lan adam? Vay amınam, oraya mı durmuş lan?
Ha.
Adamı göremedim. O beni görmüş pezevenk.
O seni görmüş büyük ihtimal pusuyordu çünkü.
Tabii canım ya. Ben adama bakıyorum çünkü.
Lan sağda bir hazine gibi bir yer var.
Ana o ne lan? Ana yeni şey geliyor ya.
Lan bisiklet git.
Dur oğlum, beraber bakacağız. O ne lan?
Bu ne lan? Mermilerin hepsini attım. Mermiler nerede?
Hangi mermiler oğlum? Ben mermi almadım.
Oğlum yerim boşalsın diye 556 ile 0.45'leri attıydım ben.
Bilmiyorum kanka, bende değil.
Anasının amına inmiş. <laughs> Buldum.
Ana denize bak lan.
Niye demek?
Denize bak, şey kuyruk çıkıyor bak, görüyor musun? İçine girdi.
Allah.
İçine girdi.
Sevelte ses çıkıyordu.
Aa Bayram, adamın biri bak burada baba.
Marked a location.
Bak buraya doğru geliyor.
Gördüm.
Marked a location.
Tamam.
Aa, arkadan gidiyor şu an. Gidelim mi biz de oraya doğru?
Gidelim.
Bekle bir adrenalin döneyim. Bak adam bak daha burada bak.
Marked a location.
Yukarıdan gideceğim ben de. Ana adamın birini gördüm lan. Botmuş oğlum o ya.
Diğeri nerede gitti? Diğeri.
Vallahi bilmiyorum. Aha burada bir yerde bak.
Marked a location.
Orada iki kişi, üç kişi Bayram. Diğeri nerede?
Ölür o ölür diğerini görmedim. Ama o da buralarda bir yerlerde.
Aa bak bunlar bak bir yere çatışıyor Bayram, ev var, ev dolu gel.
Oy boku yedik.
Neresi söyle.
Ev.
Neresi?
Of yırttım. Aşağıdaki evler var ya. Orada.
Tam darladım ben, kurtuldun mu sen?
Vallahi canıma bak canıma. Kurtuldum ben ya.
Bu eve nereden oynarız?
Büyük mü o tekli? Tekli. O tek.
Aa uçuyor bak, gene uçuyor bak. Nereye gider oğlum? Alan burada değil mi lan? Alan karşıya vermiş ya la.
4 biz. En az 3 oraya desek 3 kişi daha var.
Oğlum biri de sağdaydı zaten. Ne oluyor oğlum? Oyun dondu ya. Bak köprüdeler Bayram.
Marked a location.
Tamam.
Ya sen nasıl düşmüyorsun ya?
Ama bunlardan hariç işte başka kimler?
İkisi de orada.
Ya tamam hadi 3 kişi bunlar diyelim.
Tamam.
Onu diyorum. Köprünün üstünde mi altında mı? Aha altında gördüm.
Alttalar ya, buradalar.
Marked a location.
Soldan da bir yer sıkıyor. Daha adam kayada Bayram.
Marked a location.
7 bak, 2 7 bende.
Gösterse bakacağım da göstermiyor.
Yavrum. İyi de bizim arkamızda mı var? Neresi vardır? Aha Bayram, adam buraya geldi Bayram.
Marked a location.
Adamlar meka, tamam meka verdi adamlar anasını satayım gerizekalısı.
Bayram dikkat et.
İyi patladı hemen.
Bayram bunlar dolaşıyor.
Kim?
Petrole doğru gidiyor ikisi. Arkada oğlum işaret attım ya. Bak petrole doğru gidiyorlar ha ona göre.
Ya ben çok kötü yerde kaldım o zaman ya. Yanına gelen bari.
Aynen petrole durdular ha.
Aşağı gaya sisledi.
Kanka kayaya bakalım da. Kayaya bakalım biz. Sise.
Tamam ben bakıyorum, sen arkaya bak.
Ya sikerim arkaya arkası. Tamam oynayacak olsa ilk başta oynardı. Hani nerede oğlum bu kaya?
Tamam sağı bu aldı. Kaya çıkıyor işte.
Hı.
Tamam 3 biz. Arkada bir kişi var.
Orada biri daha var.
4 numarası düştü.
Onu da aldı.
Tamam.
Almadı mı?
2 de arkası.
Aldı.
Aldı aldı. 2 de arkası. Alana düştü bu.
O da düştü. Alabiliyoruz mu onu?
Alırız herhalde.
Ben gideyim mi?
Tamam sen git ben bakıyorum. Kurtuldu büyük ihtimal aynen.
Oğlum gelsene bana doğru. Salak. Burada adam mı var amına koyayım? Salak ya.
Abi koş abi koş diyor.
Allah Allah.
Götüne motor takacak sanki kankam benim. Kaan.
He. Ben soldan oynayacağım Bayram.
Oradan şu oradan şu mantarı al sen.
Marked a location.
Mantarı mı evi mi alayım?
Eve al, mantarı al ama mantarı alsan daha iyi. Çünkü bunlar eve oynayacak %90.
Yo yo evi alacağım ev. Ev daha iyi. Onlar çıkacak.
Bunlar niye çıkmadı acaba? Alan dışı bunlar.
Onu fişek attı ya adamlar.
Ha, biri rokete bindi kanka. Kaan o ağaçta.
Tamam.
Gördün ağacı. Değil mi?
Evet attım bomba.
Tamam.
Ya nasıl ya?
Marked a location.
Ağacı işaret atsana.
Önümdeki ağaç. Şimdi gitti.
Ha?
Yanacak şimdi.
Tamam. Diğeri? Çıkıyor uzaktan bak.
Alan dışı ya. Alan dışı kaldı. Ölecek. Alan ölecek. Al onu. Heh.
Oğlum kendini kaldıracak ya.
Vallahi Bayramcığım yapacak hiçbir şey yok kardeş.
İt oğlu it ya. Orospu.
Alana mı verdi?
Alana verdi tabii ya.
We're the best.